Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerim, bugün yine bir bitkisel üretim videosuyla birlikteyiz. Bugünkü bitkimiz sizlerin de gördüğünüz gibi kuşkonmazlar. Kuşkonmaz çok değerli bir besin kaynağı. Ancak bu kuşkonmazda dikkat edilmesi gereken şey yetiştiriciliği bilmenin de ötesinde hasat etmek, zamanında toplayıp pazara arz etmek gerekiyor. Ee, ürün yetiştirme ile ilgili veya kuşlarla ilgili izleyicilerimizden, takipçilerimizden gelen sorulara verdiğim bir cevap var benim. Onlara her zaman söylediğim bir şey bir de. Ee, bir ürünü yetiştirmeden önce bunu nereye ve kime satacaksınız? Potansiyel alıcısını bulup onlarla görüşmeniz lazım toptan. Çünkü bu kadar ürünü parakende satma şansınız yok. Dolayısıyla ürettiğiniz ürün elinizde kaldıktan sonra hiçbir kıymeti yok. Onun için yetiştirecek olduğumuz ürün, bitki, hayvan her neyse bunu yetiştirmeden önce bunun potansiyel toptan alıcısını bulmamız gerekiyor ve ondan sonra yetiştirmeye başlamamız gerekiyor. Kuşkonmaz yetiştiriciliği ile ilgili değişik sorular var. Onları da yine önümüzdeki günlerde cevaplamaya çalışacağım. Tohumdan tekrar fide elde edip daha sonra onları bu şekilde yastıklara dikim aşamasına kadar sizlerle paylaşmak istiyorum. Geçtiğimiz yıl e, kuşkonmaz yetiştiriciliği bir diye rakamla bir olarak yazdığım bir videomuz var. E, orada tohumu nasıl çimlendirme aşamasında neler yapmamız gerektiğini paylaşmıştım. Ancak bazı sorular var. Yine o şekilde bir video hazırlayacağım. Fakat onu hazırlayıncaya kadar şu anda izleyicilerimizin, takipçilerimizin kuşkonmaz yetiştiriciliği ile ilgili tohumları internet üzerinden araştırabilirler. Ee, videolarımıza gelen yorumlar var. Yurt içinde, yurt dışında bunların satım yerleri var. Ticari bir reklama girmesin diye mümkün olduğu kadar e, herhangi bir bilgi paylaşımında bulunmuyorum. Ancak e, sorular geldiği için de bir tane ürün paketini, yurt dışından gelen bir paketin açılışını birlikte yapmıştık. E, kuşkonmaz yetiştiriciliği bir videomuzda mevcut. Orada e, internette nasıl, hangi kelimelerle aratabileceğinizi de yine o videonun açıklama bölümünde paylaşmıştım. Yine bu videonun da açıklama bölümünde paylaşabilirim.
Ülkemizde de, Türkiye'de de e, bunu yetiştiren, üreten ve pençe olarak, fidan olarak tüplü, tüpsüz, çıplak köklü veyahut da e, torbalı şekilde satan e, kişiler var. Onlarla da irtibata geçip gerekirse fide de temin edebilirsiniz veya tohum alıp deneme amaçlı üretimde yapabilirsiniz. E, tohumdan yetiştirdiğimizde ilk birinci yıl tohumların çimlenmesi ve gelişim aşaması, ikinci yıl fidelerin viyollerde veya torbalarda veyahut da yastıklarda geliştirilmesi ve toprağa aktarılması. İkinci yıl toprağa aktarıyoruz. Üçüncü yılda hasata başlıyoruz. Yani birinci sene fideler viyollerde veya torbalarda gelişiyor. İkinci yıl yerine dikiyoruz. Yerinde gelişiyor. Daha sonraki üçüncü yıldan itibaren hasat başlıyor. Dördüncü, beşinci yıldan itibaren de asıl e, hasata geliyor. Arazimize vermiş olduğumuz organik madde ve besin takviyelerine göre e, dekardan bir tona kadar kuşkonmaz hasat edebiliyoruz ve bu on on beş yıl, yani toplam ekim yılından hasat sonuna kadar yaklaşık on beş yıl devam ediyor. Yani on yıl her yıl birer ton e, kuşkonmaz hasat ediyoruz. Bu şekilde hesap ettiğimizde e, oldukça karlı. Sadece bu ürünleri vaktinde hasat etmemiz gerekiyor. Geç kalanları ya kesip atacağız veya bu şekilde bırakıp artık bunlardan tohum elde edip tohumlardan üretim yapacağız. Evet kıymetli izleyicilerim, kuşkonmaz yetiştiriciliği ile ilgili bir videomuzun daha sonuna geldik. Sizler kuşkonmaz yetiştiriyor musunuz? Kuşkonmaz yetiştiriciliği ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Kuşkonmaz yetiştiriciliği ile ilgili kafanıza takılan sorular varsa veya uygulama yapıyorsanız görüş ve önerilerinizi, uygulama örneklerinizi, bilgilerinizi videomuzun yorum bölümünde paylaşabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Evet kıymetli izleyicilerim, bir videomuzun daha sonuna geldik. Her nerede hangi şartlarda yaşıyor veya yaşatılıyorsanız bir sonraki videoda görüşünceye kadar değil, her zaman sağlıklı ve mutlu olun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.